Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Günün son analizi olacağını tahmin ettiğim 1000 SATS coin analizi yapacağım. Ve küçük bir notla başlayalım. Talepler hep aynı kişilerden geliyor arkadaşlar. Aynı kişiler değişik coinlerin bana analizini yaptırmaya çalışıyorlar. Bundan böyle aynı kişilerden gelen talepler anında değerlendirilmeyecek. Bu bilgiyi vereyim. Çünkü o zaman diğer insanlara haksızlık olmuş oluyor. Bunu da görmemezlikten gelemem. O yüzden lütfen aynı kişiler değişik coin analizleri yaptırarak bizleri de zor durumda bırakmasınlar. Biz kimsenin özel analisti değiliz. Evet. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi 1000 sats'a baktığımızda adeta delice bir düşüşle karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Bazı coinlerde emin olun acayip düşüşler var. Bunu mantıkla izah etmek zor. Bakın kaç gün olmuş daha? Hemen bakalım. 25 Mart'ta seviye neymiş? 1956'ymış arkadaşlar. Bakın 1956 şu anda 491. Yani bu nasıl bir düşüş? Ve neden? Ve görüldüğü üzere burada bu grafikte şu kadar düşüşü gösteren tek bir tane de faktör yok. Tek bir parametre yok. Tamam. Yatay trendlerde özellikle uzun vadelerde düşüşleri normal karşılarız ama böylesine bir düşüş değil. Ya bunun adı düşüş falan değil. Bu bilinçli yapılmış bir hareket. Bunu düşüş dersek o zaman düşüşlere de hakaret etmiş oluruz. Evet, şu anda maalesef çok anormal bir düşüşle izah edilemeyen bir şekilde karşı karşıyayız. Düşüş hacimlerine bakar mısınız? Adeta gökdelene dönmüş. Burada bir yeşile dönme çabası görüyorum ama maalesef dönemeden tekrar aşağı yönlü kırıyor ve bu da sakat bir durum oluşturuyor tabii ki. Şimdi burada ayın 7'sinde ve 8'inde bir çıkma ihtimali olabilir. 11'inde küçük bir çıkış olabilir. Ama burada 23 Nisan'da özellikle bir çıkış 24'üne kadar olma ihtimali var. Ama ondan sonra tekrar düşüş geliyor ve bir kesişme var. Bu kesişmede 3 Mayıs'ta. 3 Mayıs'ta tekrar bir kırmızı buluta dönme olasılığı var.
Gerçekten çok ilginç. Bakın nasıl bir onay almış buradan Chico Spam. Şu düşüşe bakar mısınız? Her ikisinin arası da muhtemelen 30 günlüktür ama yani 30 gün öncesinde böylesine bir düşüş yok ki. Yani bu döngü neyin döngüsü? Bu döngü değil. Bu bilinçli olarak düşürülmüş, insanları içeride bırakmak için adeta çökertilmiş bir durum. Şimdi bir bakalım. 52 haftada maksimum nereye çıkmış? 5303'e çıkmış. Bakar mısınız? Yani bunu elim konum oturup hesaplamak lazım. Ne kadar bir x düşmüş. 3-0 varken 4 olmuş. 4-0'da da yani 5303'ten 491'e düşmüş. Gerçekten çok anormal. 184 milyarlık şu anda hacim var. 237 milyarlık da ortalaması var. Ortalamanın altında seyrediyor ama artık satacak bir şey kalmamıştır galiba. Ben burada dibi gördüğünü düşünüyorum açıkçası. Bir bakacağız. %64.60 oranında da momentum var. Anormal bir seviye. Lokal trend eksi %73. Genel trend %46 eksi. Evet, RSI'ye baktığımızda 3 tane majör zaman diliminin inanılmaz düştüğünü görüyoruz. 36, 16, 17. Yani bunun mutlaka başka bir adı olmalı. Yani tabii ben her coin'i inceleyemiyorum arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ama bu normal bir düşüş değil. Yani 16 ve 17'lik bir RSI seviyesi gerçekten olacak iş değil. Daha da düşecek gibi görünüyor. Evet, şimdi burada en tepeden en dibe doğru bir çekelim diyeceğim ama yani öylesine bir durum söz konusu ki şöyle, evet. Şimdi 4621 diyor. 4621, hayır pardon, 462. 462 dip seviye arkadaşlar. Yani bakın nereden nereye gelmiş. 3362'den Fibonacci seviyesinde ilk kırılım yaptığı yerden 462'ye kadar gerileyebilir diyor. 0.47 gibi anormal derecede de bir korelasyonda bir kayıp var Bitcoin karşısında. Bu düşüşler gerçekten dehşet düşüşler.
Allah kolaylık versin diyorum. Ne diyeyim? Bakın yani bu düşüş burada beklenmiyormuş arkadaşlar. Bunu net görüyoruz. Bakın üstteki kalınlaşarak giden bir dönüşüm oluşacağını düşündüğü trend kanalı yeşilden bir anda kırmızıya dönememiş ama alttaki zaten çok uzun zamandan beri bulut yapısı düşen trendi göstermiş ve burada kalınlaşarak devam edeceğini gösteriyor. Ve altta da hiçbir destek seviyesi yok. Yani burada bir serbest düşüşe girebilir gibi görünüyor. Yani gerçekten çok zor bir durum. Evet, discount bölgesinin tam olduğu yerdeyiz. 471 discount zone. O burada dip seviyeyi net bir şekilde söylüyor. Bakın burası dip, burası dip ve burası dip arkadaşlar. Yani diyor ki almak istiyorsanız bu seviye en ideal seviyedir. 471 seviyesinden aşağıya doğru alım yapabilirsiniz diyor. Bu grafiğin verdiği. Ben ona karışmam. Grafiğin verdiği şeyi söylüyorum. Alırsınız, almazsınız, satarsınız, satmazsınız. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Bakın burada change of character vermiş ve iki defa da uyarı gelmiş burada. Düşüş gelecek diye. Ve nitekim de bu düşüşler gelmiş. En alt kanala kadar inmiş durumda şu anda tam sıfır noktasında duruyor. Tabii tam denk getirmeyebiliriz ama şu anda 475 ile 471 arası görülüyor. Ama dip seviye olduğunu şu ikisi onaylıyor arkadaşlar. Burası da onaylıyor. Evet. Bakın burada 4 günlük bir çıkış yapmış. Hemen ardından inanılmaz düşüşü burası da göstermiş ki burası bize gördüğünüz gibi osilatör hiçbir şey veremiyor. Değer üretememiş yani bu düşüşe karşı. Şu anda %84 oranında para çıkışı, %16 para girişi var. İnanılmaz bir satış var. Neredeyse %90'lara dayanmış durumda spot satış. Şu gördüğünüz yeşil skala gerçekten ayı sezonlarında bile görülemeyecek düzeyde bir düşüşten bahsediyoruz. Bu inanılır gibi değil. Büyük oyuncu zaten yok. Zaten de girmez. Long aşağı, short aşağı, bu daha da tehlikeli. Birinden birinin yukarıya bakması lazım ki tehlike düşsün desin. Short'a bakar mısınız? Burada nasıl pik yapmış? Mutlaka bir şey olmuş arkadaşlar bu tarihte. 24 Mart'ta mutlaka bir şeyler olmuş. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir şeyler olmuş. Eğer bilen varsa açıklamalar bölümünde yazar. Herkes de aydınlanır. Burada düşüşün devam etmesi halinde gelebileceği iki kritik seviye var. 43 Ve burada da artık eksi 659 gösteriyor. 43 seviyesi. Aa, burası da eksiymiş arkadaşlar. Burası da eksi seviyeymiş. Yani pozitif bölge değil. Yani şu bölgenin artık bu seviye sıfır noktası. Buranın altına düşerse tehlike çanları artık çalmaz. Çünkü çalacak çan kalmayacak ortada. Öyle gözüküyor. Burası artık bitmiş. Ama şurası bize bir dönüş gösteriyor arkadaşlar. Bakın. Yani %99 seviyelerine ramak kalmış gibi görüyoruz. Yani şuraya gelirse artık buradan döner diyoruz. Gerçi buradan dönmüş. Dönmüş ama kırmızıya dönmüş. Bu da buradan dönüş gelmesi gerekir. Bunu görmedik. Burada net bir satış geleceğini bize göstermiş. Burada yukarıya doğru vurdurmuş. Ondan sonra aşağıya gelmiş. Bunu görmedim aşağıda kaldığı için. Evet. %90 ağır bir baskının altında FMI kırmızı kanalında altına düşmüş. Artık al sinyali bile vermiyor burada bakın. Net bir şekilde Andean osilatörü sat sinyali veriyor ki bunu çok uzun zamandır vermiş. 24 Mart'tan beri sat sinyalini vermiş arkadaşlar. Evet, kriptoda işler iyi gitmiyor. Görüyorsunuz kıpkırmızı. Bir de utanmadan Bitcoin'i yukarıya çekmeye çalışıyorlar. Olacak iş değil. Bunların hepsi mezar soyguncusu diyeceğim. Yani başka bir izah yok. Olması da mümkün değil. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Evet. Şimdi total hacme bakalım. Gene eksilere dönmeye başladı. Ama bir 10-15-20 milyar dolarlık bir para girmiş kalmış gibi gözüküyor ama tabii gece saat 3'e kadar bakmalı. Bakın 2 trilyon 670'e kadar çıkmış. Oradan gerilemiş. Şu anda 18 milyar. Demin de söyledim önceki analizde. Yani ben yukarı çıkacağına inanmıyorum. Total 2'de de 9 milyar para çıkmış. Total 3'te 4 milyar. Bitcoin dominansı 62.94. Altcoin dominansı 8. Çok kötü. ETH dominansı, Ethereum dominansı 8.24 çok kötü. Tether dominansı 5.52 çok kötü arkadaşlar. 5.52 seviyelerinde marketin yukarıya çıkması imkansız. Bir de binde 62'lik bir yükseliş var. Bitcoin'e bakalım. 82 600'lerde tutmaya çalışıyorlar. Ben tutunabileceğini açıkçası düşünmüyorum. Şu anda 82 civarında zaten bir Set kurmuşlar gibi gözüküyor ama ben zannetmiyorum tutulabileceğini. Göreceğiz hep beraber. Çünkü veriler bize bunu gösteriyor. Evet, bu son analizimizdi. Herkese mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.